Herkese selam. Aslında tabii ki de dün bıraktığım gibi. Şimdi buraları biraz toparlayacağım. Bugün için ufaktan neler yapacağımı falan planlayacağım. Sizi şöyle tripoda yerleştireyim. Tamamdır, böyle iyi. Şimdi dediğim gibi az bir şey toparlayacağım hemen buraları. Bu arada dün hiç kitap okuyamadım arkadaşlar. Üzücü bir durum. Ama bilmiyorum, son zamanlarda üstümde gerçekten kitap okuma konusunda bir ağırlık var. Şimdi bugün kimya çalışalım her zamanki gibi. üç dört beşten. Sonrasında biraz fizikten, dil bilgisinden ilerleriz. Ee, dün yapmadığım paragrafı çözmem gerekiyor bugün artık. Diğerlerini şimdilik kaldırıyorum. Şuraya. Çok kalabalık çünkü masamın üstü. Sığmıyor elim. Ay elim bırak. Bu arada bu videoda da çekilişimiz var arkadaşlar. Şu üç kitap vardı ya. Paragraf denemesi, matematik T Y T soru bankası, geometri T Y T A Y T soru bankası. Bu üç kitaptan istediğiniz birini sizlere hediye edeceğiz bu videoda da. yedi gün yedi video yapmaya çalışıyorum ve yedi gün boyunca kazanan bir kişiye istediği bir kitabı hediye etmiş olacağız. Toplamda yedi kişiye yedi kitap hediye etmiş olacağız. Şartlar çok basit. Açıklama kutusuna bıraktım. Bir önceki videoyu izlediyseniz eğer zaten biliyorsunuzdur. Oradan katıldıysanız buradan da katılarak şansınızı artırabilirsiniz. Kanalıma abone olmak, videoyu beğenmek ve yorumlar kısmına katıldım yazarak size ulaşabileceğim bir Instagram ya da Instagram kullanmıyorsanız mail adresi bırakmak. Şartlar bu kadar basit. Bence çekilişe kesinlikle katılın arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok güzel kitaplar ve bence şansınız da yüksek. Çünkü YouTube'da genelde Instagram kadar katılım olmuyor. Evet, geldik tekrardan buraya. Bir dakika, bir sabit durur musun? Teşekkür ederim. Şimdi şunu yerine koyalım. Bu organizer bu arada A yüz birden arkadaşlar, soranlar olmuş. A yüz bir BİM takılıyorum yine her zamanki gibi tabii ki. Bugün bir test ya da iki test paragraf çözmeyi düşünüyorum. Onun dışında kimyada hangi konudan ilerleyelim? Kimya bilimini bitirelim bugün bence. Ama yok ya, bu karma sorular biraz zorlaşıyor. O yüzden başka bir konuya başlamak istiyorum şimdilik. Karar veremedim şu anda. Hangisini çözsem? Asit baza gelelim. Asit bazın karma sorularına başlayayım. Evet, mantıklı bir fikir bence. Buradan dört test falan ilerlerim diye düşünüyorum. Asit bazı seviyorum arkadaşlar. Hatta belki karma soruların hepsini bile bitirebilirim. Kaç test varmış toplam asit bazdan?
yedi test var karma sorulardan. Bence bunu bugün bitiririz ya. Olur olur. Bu kalsın. Bunu yazdım hedefe. Fizikten hangi konuyu çözelim? Hmm, şuraya ne yazmışım geçen hafta için? Basınç. Basınç olabilir belki. Onun dışında kaldırma kuvvetinde sanki pek iyi değilim. Ona hiç girmeyeyim. Basınca bir bakalım. Basınçta sanki çok iyiyim. Basınç çözebilirim gibi düşünüyorum. Bunu bu arada bayağı önceden çözmüştüm. Şu an hatırladım <laughs> görünce. Hmm, ya şu böyle kelime anlamını soran sorulardan nefret ediyorum. Yani bana işlemli sayısal sorularla gelin. Yeter. Tamam, basınçtan o zaman üç test falan çözelim. Buradan da ne çözelim biliyor musunuz? Noktalama işaretleri çözelim. Ben çok seviyorum. Tamam. Bugünün planını hazırlamış bulunmaktayız. O zaman ben ilk önce noktalama işaretleriyle başlayacağım. Dil bilgisi çözmeye bayılıyorum arkadaşlar. Fark ediyorsunuzdur. <laughs> Çünkü çözebiliyorum ve çok fazla doğrum çıkıyor maşallah. Kendime nazar değdirmeyi çok seviyorum da o yüzden maşallah dedim. Şimdi ben noktalama işaretleriyle başlıyorum. Toplam kaç test var hiç bilmiyorum. Çözebildiğim kadar böyle bir yardıracağım. Sonra sizlere tekrar güncellerim zaten. Bugün biraz geç kaldığımı fark ettiniz değil mi çalışmak için? Saat dört buçuk şu anda ve yeni başlıyorum. Çünkü gece saçma bir şekilde uyuyamadım ve sürekli YouTube'dan video falan izledim. Saçma sapan kaç tane video izledim gerçekten bilmiyorum. Çok saçma videolardı. Genelde eğlence kanallarının çektiği videolar ya da do it yourself videoları falan izledim. Her neyse, bunu burada <laughs> niye söyledim bilmiyorum ama bugün geç başlamamın sebebi yataktan bir türlü çıkamıyor olmamdı. Çünkü uykum var gibiydi ama bir yandan uyumak da istemiyorum. Yani saçma bir ruh hali içindeyim. Ay havalar çok sıcak. Gerçekten şuraya bayılacağım. Şimdi ben başlıyorum. Kaç test olduğunu saymak istedim sizler için. Ya anlatım bozukluklarını çok seviyorum gerçekten. Ama önce bir tekrar yapmam lazım. O yüzden onu bir sonraki güne falan bırakayım. Tekrar yaptıktan sonra ona döneceğim. on iki test var noktalama işaretlerinden. O zaman ben hiç zaman kaybetmeden şimdi başlıyorum.
Gray, cloudy skies and waves of fire and stars. Between these two worlds, you try to find your own. I try to run, I try to hide. I needed to survive.
Şu masayı sürekli temizlemeye üşenmeme ve sürekli böyle olmasına ne demeli peki? Harika değil mi? Şimdi ben noktalama işaretleri hakkındaki testleri bitirdim. Yanıma atıştırmalık bir şeyler aldım. Neler yaptığımı sizlerle paylaşacağım. Toplamda altmış üç soru vardı ve onları çözdüm. Yaklaşık yarım saatte falan çözdüm. Belki daha kısa da sürmüş olabilir. Dil bilgisi konularında cidden iyi olduğumu düşünüyorum ve hızlı çözüyorum genelde. Yaptıklarım aynı şekilde dünkü gibi bunu not alıyorum. Dediğim gibi rehber öğretmenimle analiz gibi bir şey yapacağız. O yüzden orada planlamaya devam ediyorum. Şimdilik Türkçeyi bırakıyorum. Biraz kimyayla devam edeceğim. Kimyadan da az önce söylemiş olduğum gibi, yani videonun başında asitler ve bazların karma sorularından, yani ilk testlerden biraz daha zor olan sorulardan ilerleyeceğim.
Won't you take me home? Give me wings to fly. We can run away. Castle in the sky. Won't you take me home and give me wings to fly? We can be
Alone in the castle in the sky.
We can run away and leave this world behind.
Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky. Castle in the sky.
Kimyadan kırk bir soru çözdüm ve şu an kimya çözmeyi de bitirdim bugün için. Şu anda toplam yüz dört soruya ulaştım ve şimdi yemek yemeye gideceğim. Biraz da Kim Milyoner Olmak İster izleyip tekrar gelip devam ederim. Bu arada az önce mola vermiştim. Güncelleme yapamadım. İki bölüm dizi izledim ve tekrar geldim. O yüzden saat biraz gecikti. yüz dört soruyla iyi olduğumuzu düşünüyorum şu anlık. Geldiğimde yüz elliyi geçmeye çalışacağım. Şimdi o zaman birazcık daha mola vermeye gidiyorum. Bir sonraki güncellemede görüşmek üzere. Şimdi yemekten geldim. Yanıma meyve aldım. Gördüğünüz gibi bu arada yemediğim şeyler var. Onları da yiyeceğim. Burada paragraftan en azından bir test çözmek istiyorum. Gerçekten neden bilmiyorum ama son günlerde paragrafta problemi çözüsüm olmuyor. En azından bir test çözeyim diye düşündüm. Şimdi buradan bir test çözeceğim. Daha sonra fizikten ilerleyeceğim ya da dil bilgisinden ilerleyeceğim. Bu şekilde ilerliyoruz bugünlük. yüz elli soruyu geçmeye çalışacağım. Şu anda yüz dokuz soru falan çözdüm galiba. yüz dört soru falan galiba ya, tam hatırlamıyorum. Zaten güncelledim sizi bir önceki güncellemede ve siz şu an benden daha iyi biliyorsunuzdur. Her neyse ben paragrafa devam ediyorum. Bir sonraki güncellemede görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.
I can wait another second to be with you for an eternity. I feel like I am in a daydream.
Every moment that I spend with you, with you.
Won't you take me home and give me wings to fly?
We can be alone in the castle in the sky.
We can run away and leave this world behind.
Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky.
Son güncellemeden sonra devam edemedim arkadaşlar. Dikkatim çok dağıldı. Biraz YouTube'da falan bir şeyler izledim ve videonun editini bitirdim. Bu son kısmı ekleyeceğim şu an videoya. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çekilişe katılmayı unutmayın. Bu arada çok ufacık bir dipnot geçmek istiyorum. Çekilişe yorumlara sadece katıldım yazarsanız dahil etmeyeceğim. Size ulaşabileceğim bir adres olmuyor. Yani Instagram adınızı ya da mail adresinizi bırakırsanız o kişileri dahil edeceğim çekilişe arkadaşlar. Aklınızda olsun. Şansınızı arttırmak için dediğim gibi yedi gün boyunca yayınladığım bütün videolardan katılabilirsiniz. Umarım en çok isteyen kişilere çıkar ve hayırlı olur arkadaşlar. Yarının daha verimli bir gün olması dileklerimle yüz soruyu geçtik ama bence iyiyiz. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz. Şu an ekranda gördüğünüz Instagram adresime beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Bir sonraki güzel videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.
All, all alive. The devil's in the detail and good inside. Oh, a holy crime.